Nerede kaldı bu oğlan?
Gelmek üzeredir.
Biraz daha gecikirse Azade Sultan'ın diline düştüğümüzün resmidir.
Azade Sultan çok değişti. Merak etmeyin, hiçbir şey demez.
Hadi inşallah. Anlaşıldı. Geldi bizim oğlan.
Şu tanık hakkında her şeyi araştırın. Mahkemede niye yalan söylemiş? Korkutmuşlar mı? Ne olmuş her şeyi.
Emrin olur ağam.
Bak bir daha söylüyorum. Bu adam kimle oturmuş, nerede oturmuş? Her şeyi öğreneceksiniz bana. Bu adamla ilgili ne varsa bulup çıkarın. Takip işi ne oldu?
Her şey yolunda ağam. Gözümüz üzerinde.
Çok dikkatli olun. Fazla yanaşmayın, fark etmesinler.
Hem uzak hem yakın takipteyiz ağam. Cevahir iki adam takmış peşimize. Biz 10 adamla takip ediyoruz onları.
Tamam, mesafeyi koruyorsanız iyi. En iyi adamlarımızı görevlendirdin değil mi?
İçin rahat olsun ağam. Hepsi eğitimli güvenilir çocuklar.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Nerede kaldın Baran? Birazdan gelecekler.
Tamam geldim işte.
Senin bu rahatlığın var ya beni öldürüyor. Benim çikolatam. Cezalısın. Ama neyse.
Sen bu çikolatayı bulmak kolay mı sanıyorsun burada? Hı? Hem niye ben gittim ki zaten? Fırat'a söylerdik, gelirken alır her şeyi.
Aa, olur mu öyle şey?
Aa, olur mu öyle şey?
Tamam. Olmazmış. Anladım. Misafire iş buyurulmaz diyeceksiniz. Tamam. Peki. Oğlum nerede?
İçeride mışıl mışıl uyuyor.
Oğlum, sen gel biraz hanımına yardım et. Ben şu böreği fırına atayım, bir de torunuma bakayım.
Tamam teyze. <clears throat> Vay be. Biz gidip çikolata dahil her şeyi alıp gelelim. Hanımımız bize bir teşekkür öpücüğü bile vermesin. Peki.
Baran, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Hanımımız öpmeyince ben öpüyorum mecbur.
Sonra o. Hem biz şey konuşalım. Sen kimle konuşuyordun dışarıda? Hiç benden saklamaya çalışma. Önemli bir şey olduğu belliydi.
Yok, saklamıyorum ki. Ayrıca her önemli şeyi sana söyleyeceğim diye bir şey yok. Tamam var. Şu yalancı şahitle ilgili bizim çocuklarla konuşuyordum.
Peki bir şey öğren.
Sen düşünme bunları. Bak bugün ailece çok güzel vakit geçireceğiz. Onu düşün.
İşte geldiler. Çok güzel geçecek hem de.
Gel bakalım.
Baba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum.
Aslanım.
Abi.
Kızım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gül. <laughs> Kudret baba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum.
Fırat.
Hoş bulduk.
Gül hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti yolculuğunuz?
Niye ettiniz de geldiniz? Hanemiz şenlendi.
Hoş bulduk teyze. Bizim için de çok iyi oldu.
Cihan'ım da olaydı keşke. Nasılmış acep Amerikalarda? İyidir inşallah.
İyi çok şükür. İyi de vallahi benim de burnumda tutuyor teyze.
Çocuklar kameradan gösteriyor sağ olsunlar da yetmiyor işte. Çok özlüyorum.
Vallahi ben geçen gün söyledim. Bir tatil yarat gel diye ama.
Oralardan gelmek de kolay olmuyor tabii. Sağlığı, keyfi yerinde deyip şükrediyoruz teyzem.
Şükür, şükür. Lafa daldık. Çayımız hazır. Hadi buyurun içeri geçelim.
Biz hallederiz. Tabii tabii.
Arabadan getirdiklerimizi alalım biz de.
E haydi.